Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte cevaplarını Recep oynayacağız. Arkadaşlar bu oyun biraz fazla eski olabilir biliyorum. Bu oyunu bilmiyorsanız Recep İvedik'e sorarız.
Bana tavuğu sorma ama aklına ne takılıyorsa hiç çekinmeden, hiç efendime utanmadan, sıkılmadan derdin neyse bana sor. Ben de sana olur veya olmaz.
Tamam.
Gider veya gitmez. Tutar veya tutmaz. Bir cevap veririm.
Tamam Recep abi, tamam.
Tamam mı arkadaşım? Şimdi sorunu bekliyorum.
Hadi bakalım.
Buyur yaz bakalım.
Şimdi tavuk sevmiyorum dedi. Ben de tavuk döneri yazacağım. Ne oldu?
Bana tavuğu sorma dedim arkadaşım ben. Baştan uyardım bak. Bir kere bir hatayı yaparsan normaldir.
<laughs>
İkincisini yaparsan affedersin ama salaktır.
Lan seslen.
Salaktır yani. Bana tavuk falan sormayın.
Neden ki? Tamam Recep abi. Yazalım. 1 milyon.
Hadi oğlum.
Abi sus. Bekle ya. Allah Allah. Abone olacağım mı? Düşün bakalım Recep abi.
Şimdi bak bu konuda inadı bırak arkadaşım. Bırak inadı. Ne diye inat yapacaksın ya? Bırak herkes yoluna gitsin. Bırak inadı.
Oğlum düzgün cevap ver la.
He bak şimdi bunu ben de bilemedim ya. Bir saniye bekler misin canım? Salih abi! Salih abi! Arkadaşın sorusunun cevabı ne o? Ne olacak? Yok mu? Olmuyor mu? He olmuyormuş.
Hayır ya. Oğlum niye 1 milyon abone olmayacağız ya? Hadi o zaman bir 100 bin abone olacağım. Buna cevap ver bakalım.
Başka konulara odaklan ya. Başka konulara odaklan. Bir bu konu mu kaldı? Başka konulara bak. Başka problem bul. Dön. Başka nerede problem var? Ara. Başka bir şeye odaklan ya.
Abi bırak lan. Ben 15 milyon dolarım. Uhu. Başka ne sorabiliriz? L, G, S'den.
Hadi oğlum.
Ya bekle biraz. 500 tam. Puan değil lan. Puan alacağım.
Sen beni neden bekletiyorsun lan? Beni neden bekletiyorsun?
Lan dur lan. Dur.
Hızlı davran. Atik ol, çevik ol.
Ya sus.
Arkadaşım, mantığının değil kalbinin sesini dinleyeceksin.
23 tam.
Ben gönül adamıyım. Hayatta her zaman kalbimin sesini dinledim. O yüzden şimdi 5 kuruşum yok.
Ya, Belki diyorum o zaman. Şimdi Nurullah abiye.
Hadi oğlum.
Abi bekle ya. Benim flash mıyım ben? Seviyorum. Orada altın köpeğim.
Arkadaşım. Mantığının değil kalbinin sesini dinleyecek.
Ya sus ya. Nurullah abi seviyor mu?
Ne diyeyim? Olur mu diyeyim, olmaz mı diyeyim?
<laughs>
Gelir mi diyeyim, gelmez mi diyeyim? Ne diyeyim? Bilemedim.
Vallahi bilmiyorum. Şimdi diyeceğim Recep abi. Başka ne diye sorabiliriz? Hem
Hadi oğlum.
abonelerim beni seviyor mu? Evet ya da hayır.
Benden sana abi tavsiyesi, bu tip konularda çok emin olma. Öyle hemen emin olma. Bir araştır, irdele.
Bence de. Herkes beni sevmiyor olabilir akla. Recep
Hadi oğlum.
İvedik bir de osurduğunda
Sen beni neden bekletiyorsun lan?
sevindin.
Beni neden bekletiyorsun?
Ya bir sus lan. <laughs> Çok saçma bir soru sordum.
Başka konulara odaklan ya.
Recep.
Başka konulara odaklan. Bir bu konu mu kaldı? Başka konulara bak. Başka problem bul. Dön. Başka nerede problem var? Ara. Başka bir şeye odaklan ya.
Hayır. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın bu arada. Bunun akıllı çay bardağı versiyonunda gelmesini istiyorsanız abone olun.
Hadi oğlum.
Bildirimleri tüm yapın. Recep abicim abone istiyorum bekle ya. Et döner
Sen beni neden bekletiyorsun lan?
seviyor
Beni...
mu? Mucu yazdım ya.
Bak bu konuyu kimseye açma, olur mu? Biz senin arkadaşız diye söylüyorum, bak aramızda kalsın bu konuyu sakın kimseye açma. Seninle dalga geçerler. Salak derler. Gerzek derler bu çocuğa.
Sus Recep abi ya.
Sakın bunu kendi içine sakla. Kimseyle paylaşma.
Yaprak sarması seviyor mu?
Hadi oğlum.
Artık bile benim hadi oğlum.
Bu iş oldu bil. Ha, bak buraya yazıyorum. Bu iş oldu bil. Kesinlikle oldu bu iş. Kafana takma. Yürü git devam et.
Oo, yaprak sarmayı seviyor. Beni seven var mı? Şimdi Recep abi.
Sence? Sence olur mu? Bana yazması kolay. Bir düşün bakalım. Yazarken bir düşün. Sence olur mu? Olur mu ya böyle bir şey?
Ya.
Mantık çerçevesinde mi?
Aga be.
Biraz yani böyle soruları yazarken parmağınızın ucuna geldiğinde bir efendim düşün ya, parmağının ucundan çıkan şeyi bir duy be.
Of ya, kimse beni sevmiyor. Manitam yok. Aga be. Sınavlardan
Hadi oğlum.
Allah, yanlış yazdım. Yüksek alacağım mı?
Sabırlı ol arkadaşım. Sabırlı ol. Bak. Sana birkaç tane atasözü söyleyeyim. Sabırla ilgili. Ayağını yorganına göre uzat. Üzün üzüme baka baka kararır.
Ya sabırlı olun, ne olacağı belli olmaz demek istiyorum ben.
Tenceren dibin kara, seninki benden kara. Bak hepsinin ortak noktası sabır. Biraz sabırlı olun ya. Biraz sabırlı olun.
Bir düşünelim. Şu an aklıma soru gelmiyor. Herkes videoya like, yok lan, like böyle mi yazılıyor?
Hadi oğlum.
Mal mısın Emre? Like atacak mı? Atacak yapmışım anlar Recep abi.
Şu anda operatörler yoğun olduğundan sana net bir cevap veremem yani benim kafadaki operatörler. O yüzden sen yarın sabah tekrar gide salim kafayla gündüz gündüz ben bir...
Hadi Recep abi.
Çok böyle karışık bir soru sordun yani. Benim aklım sırrım ermedi. Anlamadım yani.
Anlamadım mı? Recep abi ya. ZELKTLO'yu
Hadi oğlum.
tanıyor mu?
Olmaz. Bu kesinlikle olmaz. Kesinlikle bu dediğin kabul olmaz.
Ya abi nasıl tanımıyorsun ya?
Asla kabul edemem. Olmaz.
Ya Recep abi ayıp ediyorsun ya. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz burada olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.